Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle beraber 1000 kupa iş yapmaya çalışacağız. Şu an 969 kupayız. Bakalım 1000 kupa yapabilecek miyiz? İlk maça geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Uzatmadan ilk maça geçelim. Başladık maçımıza. Bayağı kit mit atmış maça. Sıkıntı ama sorun yok. 3 kişi var direkt etrafımızda. Cordelius aldı kaçtı bizi. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. Ramazan ayına da girdik. Şu an oruçluyum. Oruç kafayı vurmaz inşallah. Yukarıda bir kit var. Normalde üçlü hesaplaşma girecektim. Yanlışlıkla tek hesaplaşma girdim. Aa, kit atladı üstüne. Şu an çıkamıyorum. Hiç yük toplayamadık. Mecbur pusuyoruz maçta. Bu arada nasıl videolar çekeceğimi istiyorsanız, hangi videoları çekeceğimi istiyorsanız yorumlara yazın. Şu sıra içerik bulmakta zorlanıyorum gerçekten. Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Şöyle ortaya doğru yanaşalım. Biraz hasta olduğum için sesim kötü geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. İlk üçe girsek iyi olur. Aa, Chester. Oo, dondurma ultisi gelmiş. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Artı 4 kazanma serisiyle bayağı kupa aldık. Star hediyesi Ender, şaşırtmadı oyun. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bir gönderi atmıştım. En çok eş oynamamı istemiştiniz. O yüzden bu videoda eş oynayacağım. Oynuyorum. Bir daha gönderi paylaşacağım. Ona da hangi karakteri oynamamı istediğinizi yanıtlamayı unutmayın. Zaten 1000 kupa olmayan bayağı az karakter kaldı. Bir 15-16 tane kalmıştır. Yakında hepsini 1000 kupa yaptığım videosu da gelir inşallah. 100.000 kupaya doğru kasacağız. Biz yine yük toplayamadık abi. Bu harita çok kötü. Ben yine tek hesaplaşma girdim. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Evet, kaybettik maçımızı. Şimdi modu bir değiştireyim ben. Tek hesaplaşmada güzel gitmiyor eş. Şuradan üçlü hesaplaşmayı açayım. Çok uzatmadan maçımıza geçelim.
Başladık maçımıza. Yanımızda Janet'le Bo atmış da Bo AFK ama. Hah, geldi. Vur bir tane şuna. Adam bütün mermileri tutturdu. Bu arada aksesuar değişikliğini nasıl buldunuz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Artık sınırsız aksesuar ama süre baya fazla. Tabi karakterden karaktere değişiyor ama. Of. Geldi bizim bu. Kaçın abi, vallahi yerler bunlar. Hadi bir iki takım kalsın. Yine öldük. Çok zorlu geçiyor maçlar ya. Ha, bizim Janet kaçmış. Güzel kaçmış. Hadi yiyin birbirinizi orada. Mortis bizi fark etti de. Şu an bir gelse içimizden geçer. Hadi iki takım kalsın. Yukarıda bir kişi kaldı, onu öldürün artık. Adamlar da bir ölüyor bir doğuyor. Burada ikinci oluyoruz ama olsun, artık kupamızı aldık. Sorun yok. Şu an gördüğünüz gibi 983'e kadar çıktık. Başladık yeni maçımıza. Yanımızda Griff'le Cordelius vermiş. Şöyle bir yük toplarsak iyi bir sayıda iyi olur. Yük toplayamayınca eş kötü oluyor. Bayağı yük toplayınca 10.000 canımız falan bayağı iyi oluyor. Bir vuruşta 3000 vurdu. Oha. Şu görünmezlik bir bitsin. Şurada mısın? Yok.
Şu an burada pusu yapıyoruz. Adam gelsin bir. Birebir de kötü çünkü eş. Mesafesi çok uzun değil gördüğünüz gibi. <coughs> Vurduk bayağı Shelly'e. Şuradaki takım gitsin. Güzel olacak. Yukarıyı darlayın, yukarıyı yapıl sal bizi lütfen. Darlayın yukarıyı. Güzel, ilk ikiye kaldık. Birinci olamayız zaten, adamlar 20 tane yük toplamış. Şu an evet, şu an son maçımızdayız. Şu an ikinci olsak bile tam 1000 kupa olacak. Son maça geçmeden önce kanalımızda 700 aboneye ulaşmış. Hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Takımımıza Gümüş Emze Silahşör Colt vermiş. Değerli bir kostüm. Bendeki Ninja işte değerli bir kostüm. Oyunda satılmıyor şu an. Eskiden almıştım elmas biriktirerek. Bizim Colt orada ölecek kesin. Helal lan, iyi dayandı yine. Ölmedi vallahi, helal olsun adama. İkisine bir vurdum. Hayır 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 hayır, çok sıkıntı o. Çok güzel, ikisini kestik. Süper bir şekilde kestik takımı. Ash de öfkelenince çok güçlü oluyor. 4000 falan vuruyor. Dynamike gel buraya. Bir tane daha Dynamike. Tamam, aksesuarını bastı artık. Bir anda şuna döndüm. İki tane Dynamike, hangisine sıkacağım şaşırdım. Gel buraya, sen nereye atıyorsun manyağa bak.
Gel gel Gus. Kalkan bas sen, bas bas. Oo, şunu da keselim. Bu maç birincilik geliyor. Tek yedi zaten farelerden. Vur vur Dynamike. Oha, 8000 vurduk. Şöyle palyaçoyu yapıştıralım adamlara. Mükemmel bir şekilde birinci olduk. Gördüğünüz gibi karakterimizi 1000 kupaya getirdik. Bir tane daha star hediyesi Süper Ender. Karakteri maksimum kademe yaptık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.